Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. İnşallah herkes iyidir. Biz yine bugün fındık toplamaya gidiyoruz Keşap'ın köyüne. Evet, şimdi hazırlanıp çıkacağız. Birazdan görüşürüz. Evet, mola zamanı.
Haydi sigara molası bu kadar haydi. Yolu güzel toplanın. Çuval versin bunlar. Haydi bakalım.
Evet, ablam kaldırıyor herkesi. Mola saati bitti zamanı.
İnsan beri yalvarıyor bana da. Kübra.
Efendim?
Teyzen mi oluyor, halan mı oluyor? Odunları yer.
Ne? Kim?
Odunları de başka zaman gelirim size de.
Derim belki ya. Alınmazlar inşallah.
Birkaç gün gideyim de. Bir yerde olsun.
Onların bahçesi de biz olsun ya.
Bir yerde olsun şeyim de.
Böyle. Her akşam ısırır ha.
Ona hep şişiriyor böyle.
Vücuda sıkılan sinek şeyleri var. Kullansana.
Var.
Aa abla. Ama işte alanın da yüzüne sıkamıyorum.
Ya eliyle sürüyordum da. Yani bir tane bulmuş sokmuş.
Ben bir alsana ya. Nasıl ya? Hangisi varmış ya? Ablam iyilenmiş.
Evet, biz öğlen yemeğine geldik. Kahvaltımızı yaptık. Şöyle yapıyoruz. Ablam. Evet, kahvaltımızı yapıyoruz.
Kimileri yaptı, kalktı gitti zaten. Evet, benim de ağızlarım şöyle yara oldu. Hastayım. Hasta bir şekilde fındık <laughs> toplamaya geliyorum.
Seni gelirler kurtarırlar şimdi.
Niye?
Evet, yemeği yedik. Çocuklar böyle oturuyorlar.
Ay. <laughs> Tam ya sonra yapayım size.
O yüzünü kapatan kim bakayım? <laughs> Evet, şimdi biraz yemek molasında dinlenme zamanı.
Tamam. Telefon açık kalmış. İyi başkasını aramadı. Bak burada babam var. Çiğdem var.
Evet, şurada ileride oturanlar da var.
Çiğdem'i arayabilirdi mesela.
Öyle sanki dedikodu yaptırmış.
Avni var. Avni'yi arayabilirdi.
Kız sus, YouTube'a çıkacaksın.
Uğraşıyor ya gerizekalı ya.
<laughs>
Nerede acaba?
Ay YouTube'a mı çıkacağım? İyi başka bir şey dememiş.
Evet, manzara çok güzel. Burada fasulyeleri dikmişler. Çok güzel fasulyeler var. Evet, bu şekilde sizinle paylaşmak istedim. Şimdi bahçeye gidiyoruz tekrardan. Evet, burada da üzüm var. Çok güzel. Şöyle yeni yeni olmuş daha. Şöyle biraz yiyoruz. Aralarda olmuşları var. Evet. Evet, herkes fındık toplamaya başladı. Evet, bahçenin yukarısı. Burası bitti, aşağı ineceğiz.
Ha harbi kal ya. Şurada kal ya.
Evet, aşağı inmeden önce dinleneceğiz biraz.
Elim oldu.
Bay bay edin. Bay bay edin.
Kız konuşmuyor sana.
Yok.
Yapma sen de rahat dur ya.
Gözümün önleri çökmüş resmen ya.
Nasıl?
Kardan Ozan'ın yanına.
Vallahi billahi ya. Bir buçuk kaşık yeter mi?
Evet, çay molası.
Abi eleman.
O zaman geçin çabuk çabuk alın gelin. Ben gel.
Hadi ben
<laughs>
Üsküdar elimizde.
Sen orada çiğ köfteni yersin,
Bu az mı?
Aynen.
O çiğ köfte
nasıl fikir?
Fazla.
yemeyecek. Bu çiğ
Ne? Furkan'a da verme.
Ya ben çiğ köfteyi alıp benimle geleceğim
Bu tarafta da karpuz.
Bu az mı?
dedim.
Abla üstüne su var.
Bir karpuz yiyorlar, bir çay.
Götür bakayım hala.
Çay içmek isteyen çay içiyor. Karpuz yemek isteyen karpuz yiyor.
He. Öğlene. He. Öğlene bir vakti yaparım. Öğlenden sonra da bir şeye. He, he, he. Yürüyüş edelim böyle her gün gitmektense onlarla uğraşmaktansa. Gelin vesaire uğraş. He. Sen değil mi?
Sakin oluna bak bana.
Furkan kimmiş? Bak bak ayağının altı bile duruyor hala konuşuyor bak.
Sabah dedim ya şu haber şuradan
Gülbahar, Gülbahar.
Nasıl?
Bu nasıl toplamaydı bu?
Yukarıdan dökülmüş. Biz topladık da. Allah. Ağaç var sonuç olarak. Rüzgar esti mi?
Evet, saat 6 oldu. Şimdi bırakacağız.
Gördük.
Son elleri alıyorlar önlerini. Bırakacağız.
Acayip çekeyim kamera.
Evet, biz eve geldik. Duşumu aldım. Yemeğimizi yedik. Evet, hasta hasta fındık toplamaya gidiyorum. Şu dudağımın haline bakar mısınız? Çok kötü oldu dudağım. Evet. Bir tane de çocuk Covid olmuş. Çok ateşi var. Ateşi de düşmüyordu. İnşallah geçecek, iyi olacak. Fındık toplamaya gittiğimiz yerde. Neyse, detaya girmek istemiyorum. Yani sadece herkesin dikkat etmesini istiyorum bu konuda.
Yani hasta olanlara fazla yaklaşmayın. Birbirinize fazla yaklaşmayın yine yani. Dikkatli olun. Boğazım da ağrıdığı için sesim de <laughs> böyle kötü çıkıyor. Dışarıdaki ses benden daha iyi geliyor içeriye ses konuşmamdan. Fındık toplamak çok yorucu arkadaşlar. Gerçekten çok yorucu bir iş. Yani diğer videolarda söylediğim gibi de tavsiye edeceğim bir şey değil yani. Daldan topluyorsun kolun ağrıyor. Yerden topluyorsun <laughs> belin ağrıyor. <laughs> Yani zor bir iş açıkçası. Evet, videoyu da burada sonlandırıyorum. Kanalımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.